Ne yapıyorsunuz burada? Siz burada oturmuşsunuz, sallanıyorsunuz. Dondurmacı Rod gelmiş, parkın içine kadar girmiş. Şaşkın çocuk.
Baba ben şeker yiyorum.
Tamam şeker yiyorsun ama dondurmacı Rod... Ha sen şekeri kim verdi sana? Sen şekeri nereden aldın? Ben sana almadım.
Marketten aldım.
Marketten mi aldın? Şaşkın çocuk. Doğru söyle bana.
Doğru.
Asel Elif sihirli mi o şeker? Bak dondurmacı Rod'un şekeri de seni buzluğa atıp götürür, haberin olsun.
Hayır.
Doğru söyle bana.
Doğru.
Doğru mu söylüyorsun? Asil Kadir, ablan şekeri nereden aldı? Sen söyle. Ablan şekeri nereden aldı? Çabuk söyle.
Ablam marketten aldım.
As Asil Kadir. Marketten almadı şaşkın, yalan söyleme bana. Ablan şekeri nereden aldı? Sen doğruyu söyle babacığım. Nereden aldı?
Baba.
Şaşkın çocuk, bu da konuşmuyor.
Ablam parkta buldu.
Parkta mı buldu şekeri? Asel Elif parkta bulmuşsun işte, bak öğrendim ben, gördün mü? Şaşkın çocuk, parkta bulduğun şeker yenir mi hiç? Ya dondurmacı Rod'un verdiği şekerse? Ya da Cadı abla mı getirdi acaba Asel Elif? Cadı abla getirdiyse? O zaman sen, sen sihirle kaybolursun, bak seni bulamam bir daha. Direkt eve gideriz. Asil Kadir'i alırım, eve giderim. Şaşkın çocuk, parka baksana Asel Elif, parkın her yerinde çocuklar var.
Asil Kadir'in yanında birisi var.
Ne birisi mi var? Heh, şaşkın siyah adam gelmiş. Siyah adam gelmiş peşimizde, çabuk inin. Çabuk inin, çabuk inin, kaçıyoruz buradan çabuk. Siyah bir adam gelmiş, çabuk Asel Elif.
Kadir'in yanında ama.
Kadir'in yanında mı? O zaman hemen gitmemiz lazım. Kadir ne yapıyorsun Kadir? Kadir ne yapıyorsun sen? Hadi kaçmamız lazım. Çıkın artık şuradan.
Baba beni salla ya.
Babacım seni sallayayım mı? Şekeri yedi, beni salla diyor artık. Sallanıyorsun ya şaşkın.
Sallanmıyorum baba ya.
Şekerin hepsini bitiriyor. Asel bir şey oldu mu? Bir şey hissediyor musun? Bak sihirli mi?
Etmiyorum.
Sihirli mi? Bana doğru söyle.
Sihirli değil.
Emin misin Asel Elif?
Parkın içinde taşların üzerinde buldum.
Taşların üzerinden buldun. Pis şekeri aldın demek ki şaşkın. Parkın üzerinde hiçbir şeker yok ki başka yerlerde. Nereden buldun sen? Şaşkın çocuk. Ah, gemiden mi buldun şuradaki? Gemiden mi aldın? Ne yaptın? Gemiden buldun. Birazdan kaybolacaksın. Şaşkın çocuk. Rod seni götürecek. Gör bak. Benim hemen çocuklar gelmiş.
Şurada mı? Şurada mı?
Çocuklar gelmiş, hemen Chucky bulmam lazım. Asel Elif, Chucky gelmiş babacığım. Chucky gelmiş. Çirkin bebek Chucky gelmiş. Burada mı? Basketbol sahasında değil. Arkadaşlar nereye saklandı bu Chucky? Asel Elif, Chucky bir yere saklanmış babacığım. Nereye gittin sen?
Aa baba buraya saklamış olabilir.
Burada yok. Burada da yok. Bunun içinde var mı? Burada da yok.
Baba burada olabilir kesin.
Burada.
Burası orası burası.
Şu bura, burada yok. Arkadaşlar buraya baktık. Çocuklar burada yok. Burada da yok. Burada da yok bu şaşkın Chucky. Nereye gittin şaşkın Chucky?
Göstereceğim sana burada.
Ne? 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 O tarafa mı gitmiş? Ne yapmış? Asel Elif ne tarafa gitmiş?
Bak.
Ne?
Çizmişler çocuklar.
Ne? İçine, içine girmemiş ki ama babacığım. A, Asel Elif. Bak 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 bana bak bana bak Asel. Sessiz ol, buldum, bak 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 bak. Bak ilerideki görüyor musun duvarları? Bak bak gel. Gel orada küçükler de var. Onların içine girmiş olabilir mi? Şu küçüklerin içine bak, şu küçüklerin. Şu ilerideki küçüklerin içine baksana bir.
Bakalım içi, onların içinde mi acaba? Çirkin Chucky seni.
Buradasın.
Burada. Burada değilsin. Buradasın.
C E.
Burada da değilsin.
C E.
Burada da yok Asel. Gel şuraya bakalım.
Buraya buraya.
Ne? Burada mı acaba? Burada mı acaba? Burada da yok. Asel Elif burada da yok, gördün mü?
C E buradasın. C E buradasın.
Burada mı? Hayır burada da değil. Şur burada mı?
E.
Şurada mı? Hayır burada da değil. Nereye gitti bu?
C E buradasın.
Bu Chucky.
Şuraya gidelim. Çünkü burada bir, iki, üç var.
Asel. Asel Elif.
C E buradasın.
Asel Elif. Bu Chucky yoksa kayboldu.
Baba.
Şaşkın Chucky hemen kaybolmuş kendi kendine.
Bunların içine girmiş olabilir.
O, hayır onların içine girmiş olamaz ki sabah.
Nasıl ki?
Bakıyoruz bak, buraya baktık, buraya baktık, buraya baktık.
O parka gidelim, parka.
Parkın içinde olabilir. Hayır parkta çocuklar var şaşkın. Parka gitmiş olsaydı çocuklar ne yapardı hemen onu?
Geçer.
Alırlardı. Evet. Çocuklar kaçardı hemen. Çocuklar alırdı. Chucky hepsini kovalıyor değil mi Asel Elif?
Evet. Çirkin çökten korkuyorlar.
Basketbol sahasına bir daha bakalım. Koş. Koş koş koş. Basketbol sahasına bir daha bakmamız lazım. Koş koş çabuk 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 koş koş koş. Koş arkadaşlar, eğer geldiyse basketbol sahasının içine gelmiştir. Sahanın içinde mi Asel Elif?
Yok.
Emin misin?
Baba sahanın içine gir.
Potanın arkasına baksana, potanın arkasına. Çabuk, ben korkuyorum, önden sen git. Potanın arkasına koş.
Hayır, fotoğrafın arkasında ben
Babacığım şu potanın ar- hangimiz gidip bakacak o zaman? Sen korkuyorsun, ben de korkuyorum.
ben korkuyorum.
Sen korkmuyor musun? Aa, Asel Elif çok cesursun, hadi git o zaman. Arkadaşlar bu şaşkın çocuk çok cesur. Çok cesur. Hadi hemen git bak. Vazgeçti. Vaz mı geçti? Ha?
<laughs>
Hadi gidiyoruz, hadi hadi gidiyoruz. Tamam sessiz ol. Buradaysa eğer bulmamız lazım, tamam mı?
Ama köpek geldi.
Tamam bakıyoruz hemen arkasına. Koş bak. Koş bak gel hemen koş. Bir iki. Orada mı? Hayır. Arkadaşlar her yere baktık. Şaşkın Chucky'yi bulamadık. Çirkin Chucky'yi bulamadık. Asel Elif. Nerede bu şaşkın Chucky?
Aa, yağmur yağmış.
Yağmur yağmış. Şaşkın oraya oturuyordu neredeyse.
Burada yağmur yağmış.
Neredeyse oraya oturuyordu. Oraya da yağmış. Bunlara da yağmış. Hepsine yağmış. Bak buna gel bak. Buna gel bak, buna yağmamış. Evet buna da yağmış. Şuna yağmış mı? Evet buna da yağmış. Hepsine yağmış Asel Elif.
Buna yağmış. Yok, buna yağmamış.
Ona yağmamış. Çünkü neden? Bu dik çünkü şaşkın. Baksana dik duruyor, o yüzden yağmamış. Bak çocuklar da burada olduğuna göre. Arkadaşlar çocuklar da burada olduğuna göre.
Kayaya çalıştırıyor.
Chucky hayır. Chucky buraya gelmemiş.
Kayaya çalıştırıyor baba. Hepsini öğrenmişim ben.
O zaman Asel Elif bana bakar mısın? O zaman çabuk gidelim. Arabaya binelim, o zaman kaçalım buradan, yürü.
Baba.
Senin gücün yetiyor mu ona?
Bu yüzük değil ki.
<laughs> Çıkardığı sesi gördünüz mü?
Bu yüzük değil ki.
Chucky bunu bozmuş. Ha? Chucky bunu bozmuş. O zaman koş Asel. Koş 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 çabuk çabuk. Koş hemen arabamıza binelim. Çabuk koş. Koş arkadaşlar, arabamıza binip kaçmamız lazım artık. Çünkü burada yok. Orası elektrik kutusu, tehlikeli, yürü. Yürü yürü çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar hemen koşmamız lazım. Asel sen bebek misin? Onun ne olduğunu bilmiyor musun?
Bu ne?
Bank gel hadi. Çabuk.
Bu ne?
Kaçıyoruz arkadaşlar.
Bu ne?
Çöp kutusu şaşkın hepsini bana soruyor bilmiyormuş gibi.
Bu ne?
Bu ne mu? O, ım, o elma.
<laughs> Bak.
<laughs> Neymiş? Arkadaşlar hemen buradan uzaklaşmamız lazım.
Ben buradan gideceğim.
Tamam hadi ben de buradan gideceğim hadi.
Ya bu ne? Bu ne?
Çabuk çabuk uzaklaşmamız lazım. Hadi bak yakalayacak bizi Chucky, göreceksin sonra.
Çeki. Arkamızda çeki.
Tamam hadi.
Bakma arkana. Baba ne yerden?
Hadi. Şaşkın nasıl bağırdın, beni korkuttun. Tamam hadi gel buradan gel.
Baba arkada çeki. Sen niye gör? Baba.
Arkadaşlar hemen arabaya binmemiz lazım.
Arkada diyordum.
Az kalsın düşüyordun şaşkın.
Ödüm koptu.
Tamam biz hemen uçuyoruz buradan, hemen uçmamız lazım.
Uç uç uç.
Uç uç. Uç hemen bin arabaya. Hemen arabamıza arabamıza arabamıza. Şoför koltuğuna hemen.
Arabamıza arabamıza.
Ara, arabamıza çabuk hemen binmemiz lazım.
Nasıl diyor ya? Arabamıza arabamıza arabamıza.
Hadi bin bin gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım diyorum. Hala burada oynuyor şaşkın çocuk. Chucky tamam, Chucky gelsin seni alsın ben. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ama
Çocuklar ben gidiyorum, benim gitmem lazım. Şaşkın bebek gelsene.
gerçek gibi. Ah! Ah!
Ne?
Ah! Bu ne?
Ne oldu?
Baba bu ne?
Chucky'yi mi gördün? Babacım kuş o kuş. Şaşkın kuşu gördü, Chucky sandı. Tamam hadi gidelim o zaman, yürü.
Baba bu ne? Bunun içinde çakı olabilir.
Hayır, o tırın içinde başka bir şeyler vardır. Hadi biniyoruz. Hemen bin arabamıza.
Bunun adı ne peki?
Arabam tır o. Hadi ya, arabamıza bin. Çabuk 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 çabuk. Çabuk bin hemen gidelim, yürü. Bin. Bin çabuk hadi.
Ay.
Hemen kaçıyoruz buradan, bin.